Refia Küçükköylü kimdir? Epstein olayında ismi geçen ünlü ismi anlatıyoruz. Refia Küçükköylü'nün kim olduğu son dönemlerde merak konusu oldu. Halka daha önce fazla tanınmayan Küçükköylü, Jeffrey Epstein davasıyla bağlantılı olarak gündeme geldi. Bilinenler, çeşitli sektörlerde iş yapan biri olduğunu gösteriyor. bin dokuz yüz doksan birde Miss Turkey'de Türkiye güzeli seçilen Küçükköylü, model olarak kariyerine başladı ve ardından emlak sektörüne geçti. Gayrimenkul ve uluslararası emlakta çalışan şirketlere öncülük ettiği iddia ediliyor. Küçükköylü'nün adının Epstein davasında geçmesi onun hayatını ve işlerini gündeme getirdi. Epstein'ın adasına yaptığı ziyaretler ve bu ziyaretlerin bağlamı birçok spekülasyona yol açtı. A B D merkezli finansçı ve iş insanı Jeffrey Epstein skandalının ortaya çıkmasının ardından mahkeme kayıtlarında adı geçen Türk güzeli Küçükköylü sessizliğini bozarak konuştu. Gazeteci İbrahim Haskoloğlu'nun paylaştığı bilgilere göre Küçükköylü ile görüşen gazeteci Mehmet Sümer, Küçükköylü'nün kendisinin isminin Refia Küçükköylü olduğunu ve iki sene önce İngiliz The Sun gazetesinin de kendisine ulaşarak konuşması için büyük paralar teklif ettiğini, ancak iddianamede geçen kişinin kendisi olmadığını söylediğini aktardı. Küçükköylü'nün kişisel hayatı hakkında bilgiler sınırlıdır. Temel bilgiler bile büyük bir gizem içindedir. İnternet üzerindeki bilgilerin kısıtlı olması merakları artırmıştır. Küçükköylü'nün geçmişi, iş hayatı ve Epstein ile olan ilişkisi hakkında daha fazla bilgiye ihtiyaç duyuluyor. Bu konuda medya ve araştırmacılar tarafından yapılacak detaylı çalışmalar daha fazla aydınlatıcı bilgi sunabilir. Pek çok haber sitesinde Küçükköylü hakkında yanlış ya da kaynağı olmayan haberler ve bilgiler yer almaktadır.